Evet, otuz Kasım Çarşamba Kripto Monitör iki kanalımızdan hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, e, Bitcoin'in şu anda tekrar bir e, seviye yapmaya çalışması ama çok fazla hacimsiz bir piyasada inanılmaz bir mücadele yaptığımızı hatırlatırken aslında böyle hani hep bir parça olumluluk varken bile ya niye bu kadar acaba kötüyü konuşuyorsunuz diyorsunuz ama geçmişten hep ders almamız gerektiğini düşünüyorum. iki bin on üç yılında Bitcoin yaptığı A T H'tan geriye dört yüz yedi gün boyunca çekilen bir ayı sezonu yaşayıp yüzde seksen beş kayıp yapmıştı. iki bin on yedi yılında on dokuz bin dokuz yüz seksen dolara kadar gelmiş olan Bitcoin gene hemen hemen yüzde birlik bir payla, yani iki bin on üçte yüzde seksen beş, iki bin on yedide yüzde seksen dört, A T H'tan sonra yüzde seksen dört geri çekilme yaşamıştı. Ayı sezonu boyunca ki bakın şuradan çektiğimiz zaman işte şu seviyeye kadar net yüzde seksen dörtlük bir oran yapıyor geri çekilmesi. Burada hatta e, iki bin on yedideki bu e, A T H'tan sonra geri çekilme iki bin on sekizin aralığına kadar sürüp tekrar bir yükseliş, sonra tekrar bir çekilme yaparken bir ikili double top yapmıştı şurada. O double top'ın sağ box'ından da bir daha bile aşağı kayıp ondan sonra A T H'ına başlamıştı. Yani ayı sezonları tam bitti derken son bir final vuruş daha yapabiliyor. Dolayısıyla e, dört yüz yedi gün sürmüş bir ayı, üç yüz altmış dört gün sürmüş bir ayı sezonu, birisinde yüzde seksen beş A T H'tan, birisinde yüzde seksen dört geri çekilmiş bir Bitcoin. Bugünkü tabloya geldiğimiz zaman Bitcoin'de hala daha aslında risklerin de devam ettiğini unutmadan hareket etmenizde fayda var diye düşünüyorum. A T H seviyemiz olan altmış dokuz bin dolar seviyesinden ki on bir Kasım iki bin yirmi birden bugün Bitcoin'in çekildiği seviyeyi hesap yaptığımız zaman yaklaşık şu anda üç yüz yetmiş yedi gündür geri çekilen Bitcoin en alta düştüğü seviye değil, yani bugünkü fiyat seviyesi on altı bin yedi yüz dolarlara çektiğimiz zaman yüzde yetmiş beşlik bir geri çekilme. Yani bütün ayı sezonlarında yüzde seksen beşe kadar geri çekilmiş olan Bitcoin aslında burada bir yüzde onluk pay daha olduğunu görebiliyoruz. Yani bunu e, bu seviye e, aynısı şu anda yüzde yetmiş beşte, eğer bunun e, aynı ayı sezonlarıyla sonuna tamamlarsa, yani yüzde seksen beş diye e, düşündüğümüzde ki şöyle yapalım, yüzde seksen beş seviyesine geldiğimiz zaman Evet, dokuz bin yedi yüz yirmi bir doları gösteriyor. Ayı sezonunda belki in aşağıda değeceği nokta Bitcoin'in. Yani daha önceki ayı sezonları böyle bitti. üç yüz yetmiş yedi gün şu andadır çekilen bir Bitcoin. Hani dört yüz yedi gün aynı milimetrik tutacak diye bir kaide yok. Ama önümüzde belki bir ay daha aslında volatilitenin şu anda azaldığı ama aşağı doğru baskının da aslında devam ettiği. Bakın şurada günlük Bitcoin grafiğinde aşağı işaretlemişti. Burada henüz daha hala daha Bitcoin çok sağlam bir pozisyonda gözükmüyor. Evet, şimdi şu e, oranı bir kaldıralım. Evet, Bitcoin'in zaten düşen bir kanal içerisinde hareket ettiğini biliyoruz. Şuradaki gördüğümüz kanal. Bu kanalda da Bitcoin hareket etmeye devam ediyor. Şimdi bir de aslında borsalara dikkat etmenizi istiyorum. Ee, Binance Global biliyorsunuz bundan dört beş ay önce Bitcoin Trade, Bitcoin ve Ethereum Trade'inde biz komisyon almıyoruz demişti. Çok da iyi bir hareket ama diğer borsaları çok zorlayıcı bir hareket. Binance çok güçlü olduğu için bunu yapıyordu. Şu anda Digital Currency Group, Grayscale, F T X depremlerine rağmen son yirmi dört saat içerisinde Binance Global'de on iki milyar dolardan fazla bir trade volümü, trading volüm var. Onun dışındaki bütün kripto borsalarında çok ciddi düşük hacimlerle e, bir trade dönüyor. Binance Global hariç. Dolayısıyla marketin sığlığı aslında devam ediyor. Burada tek güçlü olan Binance Global. Dünyanın en büyük e, üçüncü balina cüzdanı, Bitcoin balina cüzdanına baktığımızda ayın on altısı ve on dokuzunda, ayın on altısında on altı bin sekiz yüz yetmiş dolardan iki bin Bitcoin sattı. Ayın on dokuzunda da on altı bin altı yüz kırk yedi dolardan bin Bitcoin sattığı gerçeği de hala önümüzde duruyor. Bugün ekonomik takvime baktığımız zaman kesinlikle e, aslında önemli veriler var ama burada da bir sürekli değişen aslında e, veriler bunlar. Üstünde oynanabilen veriler. Avrupa Birliği'nin e, TÜFE verileri beklentisi vardı. on nokta dört beklenirken on geldi. Beklenenden daha kötü bir e, açıklama aslında bu. E, bugün için beklediğimiz e, esas veri, esas gö- görüşme akşam saat yirmi bir otuzda F E D Başkanı Powell'ın konuşması olacak. Mecburen şu, şu anda buraya kilit durumdayız. E, bütün herkesin de dikkat etmesi gereken bir noktadayız diye düşünüyorum. Evet, ekonomik takvimde dikkat etmemiz gereken e, bugün en önemli şey e, bu. E, bir de bugün on altı otuz civarında Amerika'dan gayri safi yurt içi hasıla verileri açıklanacak, e, Powell'ın konuşması. E, burada da tabii E, bizim aynı zamanda bugün ay kapanışını yapacak Bitcoin'in seviyesi de önemli. Fakat bu seviyeler tabii ki e, beklentimizi karşılayacak mı? Bitcoin'in günlük grafiğinden bir dört saatlik grafiğine geldiğimizde aslında görüyoruz ne kadar hala daha sığ bir yerde red aldığını görüyoruz dört saatlik grafikte. Şu anda on yedi bin iki yüz kırk dolar direncini aşamayan on yedi bin dolar seviyesinden red alan bir Bitcoin tekrar dört saatlikte bir negatif görüntü içerisinde on altı bin altı yüz seksen beş desteğini kaybederse tekrar on altı bin doları deneyebilme ihtimali mevcut. Dolayısıyla bu olduğunda da tekrar elinizdeki coinler <laughs> bugün yüzde üç, yüzde beş, yüzde yedi, yüzde on altıdayken geriye çekilme ihtimalinde hiç kimse unutmasın. Dolayısıyla trade yaparken market trade yapıyor ağır bir şekilde. Hala önümüzde sorunlar var. Marketin hacmi çok sığ. Dolayısıyla ben hala herkese aslında trade mantığıyla devam etmesini öneriyorum. Bizim Hong Kong Token'la ilgili çalışma yoğunluğumuz çok fazla. Metaverse'ümüzle ilgili multiplayer oyunun e, oyuncular tarafından oynanabilecek e, portalın hazırlıklarına devam ediyoruz. Çok hızlı ve çok yoğun bir şekilde. Dolayısıyla da haftada e, chat sayısını mümkün olduğu kadar, yani elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Fakat Cuma günü tekrar sesli sohbette olacağız. Marketle ilgili Telegram kanalımızdan zaten e, soru soran arkadaşlarımıza elimizden geldikçe de yetişmeye devam ediyoruz. Yetişmeye çalışıyoruz. Bu da e, bu e, şeyimiz de bitmeyecek. Evet, Ethereum'un da bin iki yüz seksen üç dolardan aldığı bir red e, saatlik grafikte aslında tekrar bir geri çekilme ihtimali gösteriyor. E, Powell'ın açıklama saatlerine kadar çok ciddi volatilite olabilir. Elon Musk gene biraz önce bir tweet attı. Yani ben yayındayken şimdi Twitter Core Service Launches ve dört yüz B C should be notably faster demiş. Yani biz çok daha hızlı servis yapacağız gibi bir e, şey atıyor. Tabii ki açıklama yapması bekleniyor. E, aslında Dogecoin'i etkileyecek pozitif bir açıklama yapabilir mi diye. Herkes de bunun için pozisyon alıyor. Ama Dogecoin'de de hemen bir hacimine bakarsak aslında e, beklediğimiz olabilecek mi olmayacak mı bir onu görebiliriz. E, Dogecoin'in e, hacmi şu anda ne durumda? Tüm market genelinde de yüzde on dört bir gerileme, yani çıktığı yerden hemen bir kar realizasyonu yapanlar var. Yani pozisyona sonradan giren kişilerden bahsedelim. E, dolayısıyla da e, beklentiler tabii ki pozitif ama markette hala stresin devam ettiğini unutmadan lütfen. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Ben genel anlamda marketteki stresi düşündüğüm için var olan nakdinizin tamamıyla pozisyona girmeyin diyorum. Evet, yatırım tavsiyesi olmadan kendi düşüncelerimiz bu şekilde. Cuma akşamı sessiz sohbette görüşmek üzere.